Herkese selam. Bugün çok spontane bir şekilde dedim ki hemen video çekmem lazım. Kırtasiye malzemelerimi <laughs> göstermem lazım. Stickerlarımı göstermem lazım. Kalemlerimi göstermem lazım falan. Neden bilmiyorum ama böyle bir isteğim geldi yani durup dururken. O yüzden de dedim hemen çekeyim yani ne olacak. Ve hani makyaj falan da yapmadım. Direkt geldim, açtım ve çekiyorum. <laughs> Önce bir yeni birkaç bir şey aldım. Onları gösterebilirim. Böyle bir Flying Tiger poşetimiz var. Ben aslında açıldığından beri gitmek istiyordum ama bir türlü gidemedim. Fırsat olmadı falan. En sonda geçen gün iş çıkışında dedim gideyim. Çünkü kardeşlerime hediye almak istiyordum. O yüzden kardeşlerime ufak tefek birkaç bir şey almak için gittim. Kendime de tabii ki bir şeyler aldım. Onları deneyebiliriz. Böyle bir damga seti var. Başka yerlere baktım, kırtasiyelere falan da bulamamıştım. Bunu görünce o yüzden aldım hemen. Şöyle bir şey var. Bu da böyle şu aşağıda gördüğünüz şekillerde damga kalemler. Bunları da deneyelim. Başka sanırım kendime aldığım bir şey yok. Aynen, bir de işte kardeşlerime hediye aldım da onları göstermeyeyim. Onları izleyebilirler. Bu kısım böyle. Şimdi bunları bir deneyip göstereceğim size. Şurada bir yerde kağıtlarım olacak. Bir post-it buldum. Bunun üstünde deneyeceğim şimdi kalemleri. Ben de bu kalemlerin eyelinerları <laughs> vardı aynı mantıkla. Onları da kullanıyorum. Kalpli, kelebekli falan. Kalemini de görünce alayım dedim. Şimdi çiçekli yeşille başlayalım. Ay çok tatlı. Bakın. Böyle oluyor. Çok güzel. Tamam. Diğerlerini de yan yana yapıp hepsini en son göstereyim. Evet, şimdi damga keçeli kalemlerin nasıl olduğunu gösteriyorum. Biraz bekletmek gerekiyor ama bekletince de şu en aşağıdaki aktı ama anında kaldırdım yani ondan da akmış olabilir. Onun dışında gayet güzel. Bakın şu ortadaki bu bulutlu olan, ben algılayamadığım için böyle bir satırı komple o yaptım. Ama şu güneş olanı bayıldım. Çok güzel. Siyah ok da çok güzel. Diğerleri de çok güzel. Sadece sanırım yeni oldukları için bir tık hani mürekkebin oraya gelmesi gerekiyor. Zamanla çok daha güzel olacaktır. Şimdi harf damgalarından da birkaç tane deneyelim. <laughs> Damgalar da böyle oldu. Ve çok güzeller. Bayağı beğendim. Şöyleymiş. Şimdi hemen göstereyim size de. Kutuda böyle gözüküyordu. Bir tane var zannetmiştim ama kırmızı rengi de varmış. Sürpriz oldu ve çok iyi oldu <laughs> açıkçası. Q ve J'yi denedim. Bunları ama nasıl hani temizlemem mi gerekiyor, ne yapacağım bilmiyorum. Zamanla öğreneceğiz. Daha önce kullanmamıştım bunları ama çok istiyordum. Bir de bunların bir sayılılarını da alırsam süper olacak ajandam için.
Tamam, bunları bırakalım şimdi kenara. Size birazcık şimdi malzemelerimi göstermek istiyorum. Evet, önce başlamak istediğim iki kutu var. Şu ikisi. Bunlar stickerlar. Şimdi önce stickerlardan birazcık böyle göstereyim ara ara. Hepsini göstermeme gerek yok diye düşünüyorum ama şöyle bir setim de var. Bu seti eşim bir gün AVM'ye gittiğinde bana almış. Bakın. Biz böyle emojileri falan çok gülüyoruz yani. Çok ciddi kullanmayı sevmiyoruz emojileri. O yüzden de emojileri varlığı bile komik geliyor yani. Böyle bir sürü aynı şey devam ediyor ve hani işin komik tarafı koskoca sticker setinde, emoji <laughs> sticker setinde bir tane bile üzgün veya kızgın bir şey yok. Ben de bunları kullanıyorum ajandama, böyle sarkastik şeyler falan yazıyorum kendi kendime. Ve çok eğleniyorum. Mesela şurada şeyler var. Bakın bir yanlış hata yapınca yazı <laughs> falan yazınca bunları yapıştırıyorum. Wow süpersin falan diye böyle. Öyle yani. Bunu bile kullanıyorum yani, öyle düşünün. Sonra devam edelim. Son zamanlarda bir sticker alışverişi yapmıştım. Orada çok güzel stickerlar aldım arkadaşlar. Hemen size onları göstereyim. Kullanıyorum şu anda da onları. Şöyle üçlü mim kedili stickerlarım. Bunları yapıştırmaya o kadar böyle hani yapıştırmaya diyorum ki oh be iyi ki bunları <laughs> almışım. Benim vazgeçilmezim Sünger Bob'un böyle sticker seti vardı. Bazılarını kullandım yine dediğim gibi. Böyle çoğu kırtasiye malzemem aslında benim yıllardır biriktirdiğim şeylerden oluşuyor. Ama özellikle stickerlar son zamanlarda aldıklarım da var. O yüzden mesela bunları çok yakın bir zamanda aldım falan. Onları nereden aldığımı yazabilirim yani. Onun dışında çoğunlukla Mr. DIY, Teddy falan denk geldikçe alıyorum. Ama bir süre almayacağım bunlar bitene kadar veya en azından biraz azalana kadar. Şöyle. Bazen arkadaşlarım da bana sticker hediye ediyor. Bunların dışında tabii ki de her zaman böyle zincir yerlerden sticker almak zorunda değiliz. Benim kırtasiye dolaşmayı çok seviyorum. Ve böyle mahalledeki kırtasiyeler, mahalledeki böyle 1 milyoncularda falan çok iyi şeyler bulduğum da oluyor. Mesela böyle. Bence bu çok güzel. Tamam hani çok kullanışlı değil belki kalın olduğu için. Ama gayet güzel ve çok uygun fiyatlı oluyorlar. Bunu 10 liraya falan almıştım geçenlerde mesela. Öyle yani. Birazcık karıştırmayı da öyle çok seviyorum. Şuna bakar mısınız mesela? Bunu da marketten aldım galiba. Cool. Böyle komik şeyleri de sevdiğim için alıyorum yani. Ben hoşuma gidiyor.
Bir tane daha var bakın, kız giydirme. Yine bunu da aynı marketten almıştım. Bakın şöyle desenli kağıtlar almıştım geçen gün. Dediğim bir ay önce falan. Birkaç tane içinden göstereceğim çünkü o kadar güzeller ki gerçekten. Yani belki yazıcınız olsa, yani yazıcım yok benim, yazıcınız varsa gereksiz bir şey olabilir, evet. Kendiniz istediğinizi yazdırmak tabii ki de her zaman en güzeli. Ama bunlara denk gelmişken almak istedim çünkü çok güzeller. Bakın böyle retro gazete. Yine bu da retro gazete gibi. Bu da bildiğiniz kitap sayfaları falan gibi bir şey. Bayağı da kalınca bir şey. Bunlar böyle desenli renkli kağıtlar. Pul şeklinde kağıtlar da var. Sonra böyle kedili tarot destesi gibi kartlar var. Böyle şunu gösterebilirim. Çünkü bunlar yapışkanlı. Ben bunları yapışkansız gibi düşünmüştüm ama böyle karışık bir sürü kağıdım var. Bunları ajandamda günleri ben 4'e bölüyorum. Ve tam hani onun boyutuna denk geliyor. O yüzden almıştım. Belki arka plan yaparım falan diye düşünerek. Bu büyük kutu genel olarak böyle şeylerle dolu. İşte kağıtlar, stickerlar, büyük sticker setleri falan gibi. Bakın bunu gösterdim en başta galiba ama bu şekilde duruyor bu. Şimdi bu damgaları da bunun içine koyalım. Şöyle küçük bir tane var. Bu da küçük stickerlarımı koydum. Tekli stickerları koyduğum bir set. Mesela buradan da birkaç bir şey göstereyim. Bunları ben Temu'dan almıştım. Bunları da bit pazarından aldım galiba, aynen. Onun dışında böyle tek tek bu başka yerlerden bulduklarım falan da var. Bu Defacto'nu falan da yani düşünün. Hiçbir şeyi böyle elime geçen en ufak fırsatı bile değerlendiriyorum arkadaşlar. İnanamazsınız. Bakın. Çok tatlı. Böyle bir sürü sticker'ım var. Hepsini tek tek göstermeye kalkarsam çok uzun sürer. Bakmayı ben çok seviyorum. Hele ki böyle ajandamı hazırlarken bunu böyle önüme alıp böyle seriyorum. Diyorum bugüne şu çok iyi gider. Bu yani bu sticker bugün falan. Öyle yapıştırıyorum. Ve bu beni çok mutlu ediyor. Bunların dışında kalemlerimi gösterebilirim. Kalem çekmecem de hemen bir yandaki. Çekmeceleri yakın bir zamanda düzenledim de o yüzden çok hevesliyim böyle. Ve bu kalemlerim benim liseden beri olan kalemler. Her sene böyle bir dönem oturuyorum, ayıklıyorum. Bizimle devam edecekleri, etmeyecekleri ayırıyorum. Burada da şöyle bir düzen oluşturdum işte. Böyle daha tükenmez jel kalemleri buna koydum. Daha çok böyle keçeli şeyleri, markerları falan da diğerine koydum. Tabii karışmış olanlar var arada.
Şimdi burada hani çok gösterilmesi gereken özel bir şey yok. Şunu gösterebilirim size. Bunu da çok seviyorum ve bunu şeyden aldım. Ya yine öyle bir kırtasiyeden denk gelmişti de almıştım. Bu kiraz şeklinde deliyor kağıtları ve burada kiraz şeklinde bir sürü kağıdınız olmuş oluyor. Arkasında birikiyor onlar. Bunu da Temu'dan almıştım. Bu da şey kalemi. Kesmek için. Ucu bıçaklı. Bunu da seviyorum bayağı. Çok düzgün beceremedim bu arada onu kullanmayı da herhalde pratikle falan. Bakın böyle iki tane strawberry shortcake'li kalemim var. Bunları kullanmayı çok seviyorum. Uçlu kalem bunlar normal. Onun dışında ajandamda genelde şu kalemlerin siyahlarından kullanıyorum. Nerede acaba onlar? Herhalde yukarıdaki diğer kalemlikte de onu şimdi getirmeyeyim. Bildiğiniz böyle 04 veya 05 uçlu jel tükenmez kalem kullanıyorum. Onun dışında şöyle şey setim var. Touch Sketch'in böyle iki taraflı alkol bazlı marker seti var. Bende 168'li var. Eylül Bolat'ta sanırım görmüştüm ve onu zaten çok seviyorum. Onun kullandığı ve önerdiği şeyleri de çok beğeniyorum. O yüzden dedim ki bu fırsat kaçmaz. Marker almayı ben de aslında hep çok istiyordum. Lisede falan Copic'ler çok popülerdi. Ama onlar aşırı pahalılardı ve ben onları alamamıştım hiçbir zaman. Sonra bunlar tekrar hani böyle bir popüler olunca dedim ki bir bakayım ve gerçekten çok iyiler. Çok güzel kullanıyorum. Tek sıkıntı işte her şeyin arkasına geçiyorlar ama onu da yapacak bir şey yok yani. Ben orada bir şeyler çizip zaten kesip yapıştırmalı falan şeyler yapıyorum genelde. O yüzden sorun olmuyor. Şimdi sırada bantlarımız var. Bakın böyle iki kutu bantım var. Göstermek istediğim. Bantları da şöyle bir şey göstereyim önce şunu. Böyle sticker gibi kesiyorsunuz. Yani bunu bant olarak kullanmam yani. Kesiyorum, sticker kullanıyorum. Rulo sticker gibi bir şey. İki set var burada. Şu şeyleri falan tek tek çok eskiden almıştım ben bunları. Bunları da biz düğünümüzde bir şey yapmak istemiştik. Bir defter toplamak istemiştik. Herkesten küçük küçük fotoğraflar ve notlar falan ama onu yapamadık maalesef. Onu organize edemedik doğru düzgün. O dönem almıştık ama şu an bana kaldı bunlar. Simleri dökülüyor biraz. <laughs> Diğer setim şöyle. Geçen ayın ajandasını bu setle yapmıştım. Bir de Mayıs'ta kullandığım şu setim var. Çiçekli. Hepsini çıkartamayacağım ama şöyle anlarsınız diye düşünüyorum zaten. Böyle bir setim var. İkisi de çok güzeller ve bayağı kullanıyorum. Bir süre dediğim gibi bunlar bitene kadar veya en azından biraz azalana kadar almayacağım yeni bant ve sticker.
Onun dışında böyle bir kutum var. Bunun içinde de yapıştırıcılar, silgiler falan var. Böyle bir şerit yapıştırıcım var. Bu çok kullanışlı, çok güzel bir şey. Piritim var, normal pirit. Silgim var. Bir tane hamur silgim var. Hamur silgi de çok işe yarıyor bu arada. Bayağı gidiyor yani. Uç var. Bir de sticker cımbızım varmış. Böyle. Böyle bu kutumuz da böyle. Başka farklı ne gösterebilirim? Şöyle bir makasım var, onu göstereyim. Şöyle bir jübile makasım var ama ben bunu tırtıklı kesmek için kullanıyorum. Umarım ileride dikiş makinesi falan gelirse eve bir şekilde böyle amacına uygun bir şekilde de kullanırım. Bunun dışında ne var? Bakalım. Bir de böyle bir kutum var. Bunda da aldığım bir defterin kutusu. Bunda da böyle scrap kağıtları falan tutuyorum. Kullanabileceğim bir ara kullanmayı planladığım yarım kalan kağıtları tutuyorum. O dağınıklığı topluyor bayağı. O yüzden iyi oluyor. Ortalık dağınık olmaması için faydalı. Çünkü ben ortalığı hep çok dağıtırım. Bir şey daha var. Onu da gösterebilirim. Şöyle karışık şerit sticker gibi yine. Bunları kesiyorsunuz kenarından, kullanıyorsunuz. Veya böyle, bilmiyorum nasıl isterseniz. Aa, ezan okunuyor. Bir de şunlardan bahsetmek istiyorum size. Ben Junk Journal'a başlamak istiyorum ve bu yüzden yaklaşık 6 aydır falan arkadaşlar böyle çöp biriktiriyorum. Yani inanılmaz. Her şeyin bir sürü şey var burada. Şöyle bir sürü şey var gerçekten. Ve her alandan bir şey var gerçekten. Hani alakasız bir sürü şey var. Ve bunlarla çok güzel sayfalar yapabileceğimi düşünüyorum. O kağıtlarımla falan da kombinleyerek. Bunun da videosunu çekmek istiyorum yaptığımda. Çünkü yani bir oturuşta bir sayfa falan yapmam. Muhtemelen birkaç sayfa yaparım. Öyle öyle bir Junk Journal serisi gibi bir şey yapabilirim bunlarla ilgili. Sadece Junk Journal değil de böyle hani o kağıtlarla birlikte de ayrıca journal'lar falan da o tarz videolarda yapacağım. <laughs> Bunun dışında galiba bugün başka göstereceğim bir şey yok. Sizin başka kullandığınız ne gibi kırtasiye ürünleri var? Yani defterlerinizi süslemek için veya böyle günlük hayatınızda başka neler kullanıyorsunuz? Bana tavsiye edebileceğiniz şeyler varsa yazarsanız çok sevinirim. Bir de başka journal fikirleriniz var mı? Siz ne tarz defterler tutuyorsunuz? Onları da yazabilirsiniz. Öyle. Bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın. <laughs>